Evet, hastamız 45 yaşında. Ön dişi uzamış. Açalım. Yani sallanmaları var ve kemik erimesi var ama hastam bu ön diş uzayınca doktora gitmiş. Öyle anlamış kemik erimesini. Genelde hastalar hep tesadüf sonucu anlıyorlar. Yani tabii bu düzeyde öyle. Hani daha ilerlese bu sefer ağrılar da başlıyor. Mesela bak küçük kızı da ağrılar başlamış. Hafif sallanma var. Bak bu sallanma mesela en az %50 kemik kaybını gösterir. Bu sefer hasta yemek yerken zorlanmaya başlamış. Bak hafif ağrılar başlamış. İşte bu fiber splintte ne yapıyoruz? Hani dişleri birbirine bağladığımız için yükü hafifletiyoruz. Dişin üzerine binen yük hafifliyor. Yan dişleri de eşit bölüşülüyor. Bu sefer hani ağrılarda azalma oluyor, rahatlıyor hasta. Tabii ki ilaç tedavisi de veriyoruz. Yani birkaç tane böyle sallanan dişi var. Ama yani filmine baksanız kemik erimesi yani rahat yani %60'ı geçiyor. Bazı yerlerde öyle. Ama hani diğer dişler o kadar sallanmıyor. Şimdi kapatalım, biz şimdi ne yapacağız tedavi olarak? Bütün dişleri yani küretajla temizleyeceğiz. Cerrahi küretaj yapacağız. Diş etlerinin içini temizleyeceğiz burada. Çünkü önemli olan bakteriyle savaş burada. Daha sonra da diş aralarına yemek artı kaçıyor. Onları tek tek splint yapıp hani hastayı da rahatlatacağız. Şimdi sürekli kürdan kullanıyorum dedi hastam. Yani ne yesem kaçıyor. Eskiden kaçmıyordu. Bak bu da bir belirti aslında. Yemek artı eskiden kaçmıyor, sonradan kaçmaya başlıyorsa, dişleriniz yer değiştirmeye başladıysa, aralanmaya başladıysa bak bunlar ilk belirtiler. Diş etleri kızarabilir, bazılarında ağrıyabilir diş etleri. Hani bunları önemsemek gerekiyor. Splint tedavisinden sonra tabii ilaç tedavisi vereceğiz. Diş etlerini sıkılaştıracağız antibiyotikle. Kolajen vereceğim. Kemiği güçlendiren vitaminler vereceğiz. Bitkisel takviyeler vereceğiz. Hastamızı iyi etmeye çalışacağız. Evet, şu an tedavimizi bitirdik. Tek tek splint yaparken çapraşık tedavisi de yaptık. Bu dişlerin boyları eşit değil. İki dişin boyunu eşitledik. Sallanma tamamen durdu. Yani hiç yok. Hiçbir dişte sallanma yok. Arkaya kadar yaptık. Bir 20'likler hariç. Hepsini yaptık. Burada hastamın da eşi sordu. Hani bizim en çok merak ettiğimiz hasta olarak işte bu bakteri enfeksiyonu duruyor mu antibiyotik tedavisinden sonra dedi. Evet, bu benim verdiğim antibiyotik periopatojenlerde çok etkili. Actinobacillus actinomycetemcomitans gibi periopatojenleri öldürüyor. Hatta onu öldüren en iyi antibiyotik diyebilirim. Çünkü diş eti dolu sıvısı diğer antibiyotiklere göre 10 kat daha yoğun durabiliyor. Yani patojenler ölüyor. O konuda merak etmeyin. Tekrar olup olmaması işte biraz hastanın stres yönetimine bağlı. Stres olduğu zaman ağız asit salgısı çoğalıyor.
Ve asitik ortamda bakteriler daha hızlı çoğalıyor yani. O yüzden işte burada kemikte yıkımlar başlıyor. Yani belli bir dengede durmak çok önemli. Yani hayat böyle bir denge işi. Her şeyi de rutine, sağlıklı besleneceğiz, iyi uyuyacağız. Artık gerekirse vitamin takviyesi alırız ama hani her zaman değil. Yani denge de güzel. Aslında devamlı şarj fırça kullanması lazım ki yani pastacılığa yapsın. Kompozitler sararma eğilimi olur biraz. Ama eğer güzel düzenli fırçalarsa da hep böyle kullanır. Hatta daha da mutlu olur yani daha da beyaz hisseder dişlerini. Çünkü biz hastalara fırçalama eğitimi de veriyoruz. Hijyen eğitimi çok önemli.